Değerli izleyiciler, Nusret Durur'la bölgenin sesi bütün Türkiye'de olmaya devam ediyor. İşte bugünkü durağımız Bursa'nın Gürsu ilçesi. Gürsü deyince verimli toprakların olduğu bir ilçe Gürsu ilçesi. İşte o Gürsu ilçesinde biz de tarım bahçelerindeydik. Elma bahçelerinde ve şeftali bahçelerinde sizler için olmaya devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi şeftali bahçelerindeyiz dedik. Çünkü şu aylarda, şu saatlerde, şu tarihlerde şeftali hasatı başladı. İşte biz de burada üreticiye mikrofonu uzatarak duygu ve düşüncelerini aldık. Bizden ayrılmayın. Bursa'nın o güzel görüntülerini, Gürsü'nün o güzel görüntülerini sizler için ekrana getiriyoruz.